Bugün gazetesi yazarlarından Faruk Mercan'ın köşe yazısı alıyor sırayı. Özgür basın ve yayın yasağı. iki bin on bir yılından beri neredeyse artık rutin hale gelen bir olayla karşı karşıyayız. Yayın yasakları. Türkiye'nin yaşadığı büyük olayları hatırlayın. Uludere, Reyhanlı, MİT tırları, Suruç ve Ankara'daki katliam. Bütün bu dosyalarda hala haber yapabilen ve olayların iç yüzünü sorgulayabilen medya organlarının yayınlarından sonra bir bakıyorsunuz yayın yasağı geliyor ve bu yasak bir türlü kalkmıyor. Dünyadan birkaç örnek vereyim. on bir Eylül iki bin bir günü uçak New York'taki ikiz kulelere vurduğu zaman insanlar ikinci uçağın kuleye vuruşunu C N N'in canlı yayınında izlediler. O dakikadan itibaren Amerika'nın Afganistan ve Irak'ı işgaline kadar gazete ve televizyonlara yayın yasağı uygulamak kimsenin aklına gelmedi. Tam tersine bağımsız gazetecilerin ürettiği haberler ve yazılar bütün bu sürecin perde arkasını ortaya koydu. Mesela gazetecilerin Irak'taki Ebu Gureyb hapishanesinde yaşanan işkencelere dair haberler bu cezaevinin kapatılmasını sağladı. IŞİD'in lideri Ebu Bekir Bağdadi'nin Irak'ta Amerika'nın binlerce tutukluyu hapsettiği Bukka kampında beş yıl kaldığını yine gazeteciler ortaya çıkardı. İspanya'nın başkenti Madrid'de on bir Mart iki bin dört günü trenlerde patlamalar oldu. iki yüz civarında insan öldü. Yüzlerce insan yaralandı. İspanya'da hükümet düştü ama kimsenin aklına yayın yasağı gelmedi. İngiltere'nin başkenti Londra'da yedi Temmuz iki bin beş günü otobüs ve metrolara büyük terör saldırıları yaşandı. kırk civarında insan öldü, yedi yüz kişi yaralandı. Kimsenin aklına gazete ve televizyonlara yayın yasağı uygulamak gelmedi. Eski bir bakan, Twitter terör örgütlerini korumaya devam ederse Twitter'ı da kapatırız diyor. Zaten canları istediği zaman bir mahkeme kararıyla Twitter'ı da kapatıyorlar. Geçenlerde çok çarpıcı bir rakam yayınlandı. iki bin on beş yılının ilk altı ayında Twitter'a yapılan sansür taleplerinin yüzde yetmiş ikisi Türkiye'den olmuş. Bizi yüzde yedi ile Rusya izliyor. Yıllardır büyük terör olaylarına muhatap olan Amerika'nın aynı altı aylık zaman diliminde Twitter'a yaptığı sansür talebi sadece yüzde iki. Peki hala bağımsızlığını koruyabilen gazeteler ve televizyonlar bu yayın yasağı düzeninde nasıl haber yapacaklar, gazeteciler nasıl yazı yazacaklar? Cumhuriyet Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni Can Dündar, Ankara katliamına getirilen yayın yasağı kararına uymayacaklarını açıkladı. Cumhuriyet, MİT tırları manşetlerini atınca alınan yayın yasağı kararına da uymamıştı. Cumhuriyet, bu karar bizim için yok hükmündedir diyor. Keşke Hürriyet, Taraf, Zaman ve Bugün de böyle bir karar alsalar. Beş gazetenin aynı anda yayın yasağına uymayacaklarını deklare etmesi çok şeyi değiştirebilir.
Amerika'da bin dokuz yüz yetmişli yıllarda benzer bir olay yaşandı. New York Times gazetesi Vietnam Savaşı'nın belgelerini yayınlamaya başlayınca dönemin başkanı Nixon yayın yasağı kararı çıkarttı. Ama New York Times gazetesi elindeki belgeleri diğer gazetelere dağıttı. Gazeteciler bir dayanışma içine girdiler ve yayın yasağına boyun eğmediler. Bunun üzerine Amerikan Yüksek Mahkemesi yayın yasağını kaldırdı. Bugün Türkiye'nin nefes borusu olarak beşini saydığım bu bağımsız gazeteler ve birkaç televizyon kalmış. Bunları susturamayanlar bu sefer mahkeme kararıyla yayın yasağına başvuruyorlar ve yayın yasağı kararı Demokles'in kılıcı gibi bu yayın organlarının tepesinde sallanıyor. Ahmet Hakan'a yapılan saldırının ardından bağımsız medya organlarının yöneticileri, yazarları, buralarda çalışan gazeteciler İstanbul'da bir yürüyüş yaptılar. Yürüyüşün en önünde Sedat Ergin ve Can Dündar gibi gazetecilerin taşıdığı pankartta şu yazılıydı: Özgür basın susturulamaz. Bu pankart, yaşadığımız bu baskı dönemine karşı direnen gazetecilerin mottosu olarak basın tarihimizdeki yerini alacak, diyor Faruk Mercan, Bugün gazetesindeki yazısında.